Günaydın arkadaşlar. Yine ben. Bu sloganı kızım çok sevdiği için artık benim sloganım olarak kalacak. Yine L_RECAPİN saç çıkartıcı toniğimizin bugün 10. gün denemesini sizlerle yapmak istiyorum. Bugün özellikle saçlarımı yıkamadım çünkü size yine her evde olması gereken bir adet üründen bahsedeceğim birazdan. Çekimimi yapacağım. İlk önce bunu uygulayalım. Güzel güzel şey yapıyoruz. Evet, her tarafa yedirelim. <coughs> Bu arada hastayım, kusura bakmayın. Bir alerji durumu bu bahar mevsiminde. İstanbul'da maalesef %17 daha çoğalmış alerji durumu. Bu arada her gün biraz bak bugün çıkmayan rujumu sürmedim. Ben doğal olmaktan yanayım her zaman. Buraya çok fazla makyaj yapıp çıkmanın bir alemi yok. Sonuçta saç çıkartıcı toniğimizi deniyoruz. Makyaj yapacağımız günler de gelecek Allah'ın izniyle. Hava bugün İstanbul'da güzel. Güneş var en azından ama sıcak mı soğuk mu bilmiyorum. Evet, her tarafa yedirdikten sonra saçlarımıza her tarafa yediriyoruz. Şu özellikle diplere. Ya saçlarımdaki dökülme gerçekten gerçekten çok azaldı. Yani bunu bulmasaydım ne olacaktım bilmiyorum. Ara ara mevsim geçişlerinde çok dökülüyor saçlarım. Bazen de duruyor. Enteresan bir şey oluyor. Ha, benim saçlarım zaten ince telli. Çok da gür bir saçım yok. O yüzden de saçlarımı hep kısa kullanmayı tercih ediyorum. Bu yana da saç gösteriyor. Saç, kirpik ve el. Vazgeçilmeyen bayan özellikleri. Evet, saçlarımızı güzelce ne yedirdik. Alışkanlıklarımızı bozmuyoruz. Ne dedik? Uğraşacağız. Evet, bakalım şimdi en sevdiğim noktaya. 1, 2, 3, 4 ve 5 tel saç döküldü. Bugün biraz fazla dökülmesi normal. Bugün saçlarımı özellikle yıkamadım. Çünkü size birazdan bir spreyden bahsedeceğim. Her evde olması <laughs> gereken bir şey yine. Şimdilik size iyi günler diliyorum. Kolay gelsin.